Salın hepsini üstüme gelsinler. Teker teker karşıma çıksınlar. Güçleri yeterse beni yıksınlar. Başım dik alnım açıkken ben bu alemde kendimi tek geçerim. Bu alemde kendimi tek geçerim.
Hoş geldiniz çaylaklar.
Hoş bulduk hocam.
Türkiye'nin en zeki, en akıllı öğrencileri. Bakalım o kadar yetenekli misiniz? Neden mimarlık?
Mimarlık, e, çünkü babamın mesleği olduğu için.
Bir daha söz verdiğim zaman ayağa kalkma, tamam mı?
Tamam.
Neden?
Bu konuda yeteneğim olduğunu düşünüyorum ve yaptığım binalara insanların hayran kalmasını istiyorum.
İsmin ne senin?
Zühre.
Zühre. Arkadaki. Hmm. Neden mimarlık?
Kader kısmet.